Herkese merhaba millet. Ben Bahadır. Kusura bakmayın, biraz yorgunum arkadaşlar. Tipim kayık. Dün akşam gece eve 1'de geldim. İş bayağı yoğundu. Video çekmek istedim çünkü uzun zamandan beri video çekmiyorum. Yapmak istiyorum ama olmuyor. Hazır markete gelmişken, boş vakit varken bari video çekmek istedim. Ben arkadaşlar buraya geleli yaklaşık 6 ay oldu. Aslında 6 ay bir hafta gibi falan gibi bir şey oldu ama ilk bir hafta jet lag mağdur olduğum için ben ona sadece 6 ay diyorum. Bu videonun konusu da 6 ayda neler değişti, 6 ayda neler oldu, bunun hakkında video çekmek istedim. Eminim merak ediyorsunuzdur çünkü 6 ay kısa bir süre değil, çok uzun bir süre de değil. Ama bir şeyler yapabileceğiniz bir süre. İlk aydan başlayayım, sıra sıra yapalım. İlk ay arkadaşlar ben nereye geldim dönemindeydim. Çünkü dışarıdan baktığınız zaman her şey çok güzel gözüküyor. Sadece her şeyin güzel yanlarını görüyorsunuz. Şunu yaparım, bunu ederim falan filan diyorsunuz. Ama buraya geldiğiniz zaman birdenbire fikirleriniz değişebiliyor. Bu arada pardon. Pil almalıyım ya. Bir de ekstra pil alacağım. Mouse'un pili bitti. Ne kadarmış? 13 dolar falan bir şeymiş. Bakayım Duracell pil varsa ondan alırım. İşte ilk bir ay hani toparlama dönemi gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Çünkü saat farkı burada çok fazla İstanbul'da. Gerçi şimdi saatler falan değişecek. Kaç saat olacak bilmiyorum ama işte ben geldiğimde 8 saat fark vardı. 8 saat fark sonuçta bilmediğiniz bir yer ve şöyle söyleyeyim, geldiğiniz yerde kimse sizi tanımıyor. Siz de kimseyi tanımıyorsunuz ve yıllarca hani her zaman bir ortamınız olmuş. Bunların hepsini köşeye atıyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir adım arkadaşlar. İlk önce bunun farkına varıyorsunuz. İlk bir ay böyle geçiyor. Bir de uyumakla geçiyor çünkü benim uyku dönemim çok zordu. Ben buraya çok zor ayak uydurdum. Ama bazı arkadaşlarla konuşuyorum. 2 günde falan bile kendini toparlayan var. O biraz sizin şeyinize bağlı işte. Beden falan filan. İkinci ayda daha çok böyle etraf artık tanımaya başlıyorsunuz. Herkes bana bakıyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü bugün videoyu upload etmek istiyorum. İkinci ayda kendinizi biraz daha topluyorsunuz arkadaşlar. Yavaştan iş aramaya başlıyorsunuz. Buraya bana en çok sorulan soru işte geldiğin zaman ne kadar bir sürede iş buldun, saatler ne kadar falan. Hemen öyle düşünmeyin. Kendinize biraz vakit verin. Eğer bir planınız varsa zaten sırasına göre zamanla olacaktır. Burada tek, bu arada Nutella arıyorum. Burada tek kötü düşünmemeniz gereken şey panik olmak arkadaşlar. Buldum. Hatta göstereyim şöyle bakayım neymiş.
300 100 gram Nutella 3.70'miş. Bu kaç gram ya? Bu da 400 grammış. Bu da 5 dolarmış. Bir tane bundan alayım. Akşamları güzel oluyor. Eve geldiğimde bazen tostunu falan üstüne sürüyorum böyle. Benim zevkim bu, ne yapayım. İşte ikinci ayda biraz daha böyle artık uyanmış oluyorsunuz. Üçüncü ay olduğu zaman artık yavaşça ortam oturmaya başlıyor. Üçüncü ayda artık iş aramaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burası daha önce söylemiştim, burası ucuz bir yer değil. Eğer banka hesabınızda bir 100.000 TL falan para yok ise sadece bir yıllık için muhtemelen birkaç ay sonra aç kalacaksınız demektir. Onun yüzünden bir iş bulmanıza falan fayda var. Adam onu hissediyorsunuz zamanla. Çünkü devamlı para harcıyorsunuz arkadaşlar. Banka hesabınızda para var ve para zamanla azalmaya başlıyor. O azalmaya başladıkça siz de bu sefer kısa dönemde bunalımlara girmeye başlıyorsunuz. Dışarı çıkacağım ama şu dört tür aynada dolaşıyorum. Fakat dışarı çok rüzgar vardı. Rüzgar olduğunda da mikrofon çok iyi çalışmıyor. Her neyse çıkarım şimdi. Tabi bu arada 3 aylık bu süreçte İngilizceniz de gelişmiş oluyor. İşte nasıl peki bu İngilizce hani gelişiyor? Sonuçta gittiğiniz yerde herkes, kimse Türkçe konuşmuyor. Kimse Türkçe konuşmadığı için mesela düşünebilirsiniz. Hoca İngilizce konuşuyor, ben İngilizce bilmiyorum. Bu iş nasıl olacak? Zamanla oluyor arkadaşlar. İlk böyle bir ay zaten hocayı anlamıyorsunuz. Yani hele leveliniz leveller hani beginner, elementary veya ikisinin tam tersi, pre-intermediate, intermediate, upper bir de advanced vardı genel İngilizce'de. Ben buraya geldikten 3 hafta sonra okula başladım. Okula başladığımda benim seviyem pre-intermediate'tı. Açıkçası buna çok şaşırmıştım çünkü hiçbir zaman düzenli ben bir eğitim falan bir şey almadım. Bir kere aldım, o da bir ay falan sürdü ya da sürmedi. Özel ders falan. O da çok yoğun olduğum için, mesafe uzak olduğu için olmadı. Kendim böyle boş buldukça işte boş zamanım varsa çalışıyordum. Veya evde çalışıyordum. O da işte YouTube'dan video falan izliyordum. O zaman en fazla öyle yapabilirsiniz. Ama o da işe yaramış arkadaşlar. İşte pre-intermediate'le başladım. Onunla başladıktan sonra şunu göreceksiniz. Bazı insanlar, atıyorum adam işte pre-intermediate'den başlıyor. Ama bir ay sonra 100 level'e geçebiliyor. Ama bazı insanlar var ki benim gibi 3 ay boyunca aynı levelde kalabiliyor. Çünkü bu sizin biraz da Nasıl desem? Mesela sizin yazınız çok iyidir ama speaking, işte konuşma çok düşüktür falan. Onlar bir süre sonra eşitlenmeye başlıyor. Tabii herkesin öğrendiği, aldığı eğitimleri farklı olduğu için bu da zamana göre değişiyor. İşte ben bir 3 ay süre aynı seviyede kaldım. Bir süre sonra açıkçası aynı seviyede <laughs> kaldığınız zaman sıkılmaya başlıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz niye ben aynı yerdeyim? Bir de bu arada bazı insanlar, bazı kişiler işte siz aynı seviyedeyken mesela bir arkadaş gelmişti benden bir ay sonra. Bir ay sonra bir üst seviye falan çıktı. Bayağı kötü bir psikolojik bir şey. Ama kafaya takmamak gerekiyor. Ne yapsam ya? Sorry. Şurada buz kasa varmış. Dalayım bakayım şuraya. Pardon. Şunu hemen şöyle geçireyim. Nasıl? Şöyle atayım bakayım. Pardon. Şunlardan çıkartalım da. Nerede bakayım o? Pay now.
Please scan your Please select your payment method.
Aşırı yorgunum ya. Card yapalım.
Follow the PIN pad prompts to finalize your payment.
PayPal denen zıtları var burada.
Do you wish to print a receipt?
Daha önce göstermiştim McDonald's'ta, istemiyorum. Yaptığınız zaman biraz daha kısa sürüyor ödeme. İşte bu 3 aylık sürede, 3 ay süre içinde artık işte yavaştan iş bulma modu, biraz daha bilinçlenme, etrafı görme. Tabii bu bilinçlenme ve etrafı görme şey diyeyim, biraz sizin, bakayım rüzgar var mı? Çok fazla yok gibi. Biraz sizin arkadaşlar psikolojinize bağlı. Psikoloji. Çünkü ne bileyim mesela ben ilk bir ay işte kendim açıkçası bayağı bir moralim bozuk hissediyordum biraz. Çünkü diyordum hani nereye geldim ben? Hani kimse yok. Kimseyi tanımıyorsunuz. Bir de ilk kaldığım yerde sırf böyle Koreliler falan filan vardı. Ben İngilizce konuşmaya gelmişim. Adam Korece konuşuyor. <laughs> Ben de Türkçe konuşuyorum. İngilizce de bilmiyorum. Böyle trajikomedi şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Çok şükür atlattık onları. İşte dil de orada gelişmeye başlıyor. O 3 ay sonra ben arkadaşlar, buradan bir koşayım ya bir dakika. Burada böyle bir kural var. Eğer karşıdan karşıya geçtiğiniz zaman ışık sizin aleyhinize değilse adam durmak zorunda değil. Öyle bir şey var. Yani çok şükür şu ana kadar başıma gelmedi ama olmayacak da bir şey yok. Manyağın teki çıkıp vurabilir arkadaşlar. 3 ay sonra işte bu pardon 3 ay içinde 3 iş aramaya artık başladım ufaktan. Ben daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir uzun zamandır bilişim sektöründe uğraşıyorum. Bayağı uzun, hani 8-9 sene falan filan vardır her neyse. Bir de hobi olarak fotoğrafçılık yapıyordum. Ben düşündüm, buraya geldiğim zaman, işe başlayacağım zaman ne yapabilirim? Genelde burada herkes arkadaşlar bulaşıkçıyla başlıyor. Bulaşık. İşte saati 10, 12, 3, 13, 15 dolardan falan filan başlıyor. Ben fotoğrafçılıkla başladım. Şansıma internetten araştırdım, buldum. Eğer internetten araştırırsanız bulamayacağınız şey yoktur yani. Çünkü buradaki insanlar bile bana devamlı soruyor. Sen nasıl gittin hani fotoğrafçıda falan iş buldun diye. Google'dan baktım buldum yani. Bu kadar basit. Biraz sabretmeniz ve iyi araştırmanız gerekiyor. Sadece bu. İşte iş bulmuştum 3. ayda. O iş en azından çok da iyi olmasa hani en azından kira paramı ve yemek paramı falan böyle ufaktan falan çıkartmaya yarıyordu. Bir de tabii siz bir işe başladığınız zaman kimse size bir anda 100, 200, 500 dolar vermeyecek. Yani sonuçta çömezsiniz arkadaşlar. İlk önce adama kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Ondan sonraki 4. ayda bir üst seviyeye geçtim sonunda. Aslında yine hoca benim mesela speaking konuşma falan çok beğeniyordu. Ama benim gramer biraz yamuktu arkadaşlar. Hani o tense'leri falan filan karıştırabiliyordum ben. Ama sonra hocayla konuşunca beni geçirdi işte sonunda. İşte intermediate'e geçtim. 1,5 ay orada kaldım. Anam gitti ışıklar. 1,5 ay oradan kaldıktan sonra arkadaşlar, şimdi bir genel İngilizce var. Bir de akademik İngilizce var. Şimdi düşündüm, eğer mesela benim gramerim çok fazla iyi değildi. O zaman diyorum ki işte ben akademik İngilizceye geçmeliyim. Çünkü orada gramer daha çok fazla küsuratlı. Siz de böyle mantıklar yürütebilirsiniz. Yani kendi eksiklerinizi bulup bir an önce onları onarmanız gerekiyor. Çünkü giden zaman bir daha geri gelmiyor arkadaşlar. Ve tabii sonsuza kadar burada veya gittiğiniz bir herhangi bir ülkede İngilizce okumayacaksınız tabii ki. Yani artık bir sıradan sonra bir şeyler farklı şeyler yapmak istiyorsunuz. Ben de bunu fark ettim ve akademik İngilizce sınavlarına, sınıfına geçmek istedim. Fakat bunun için ilk önce bir sınava girmem gerekiyormuş. Onu öğrendim. Sınavlarda benim her zaman tırstığım şeydir. Dudaklarım çok kuruyor ya. Hava birdenbire 15 derece düştü arkadaşlar.